Merhaba çocuklar. Ben Oyun Kutusu ekibinden Gizem. Bugün nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Benimle inanılmaz deneyler yapmaya, yeni bilgiler öğrenmeye hazır mısınız? Bugün sizlerle birlikte havuç yetiştireceğiz. Deneyimiz için gerekli olan malzemelerimiz bıçak. Bıçak kullanırken anne ve babalarımızdan yardım almayı unutmayalım. 3 tane havuç, geniş kap, su, toprak, saksı. İlk olarak deneyimiz için 3 havuçlarımızı başlarından kesiyoruz. Hepsini bu şekilde keselim. Daha sonra deneyimiz için geniş kabımıza çok az su döküyoruz. Suyumuzu döktükten sonra kesmiş olduğumuz havuçlarımızı bu şekilde koyuyoruz. Ve 2 hafta boyunca havuçlarımızdan yeşil yeşil yapraklar çıkmasını bekliyoruz. Ben sizler için 2 hafta boyunca havuçlarımı gözlemledim. Daha sonra havuçlarımızı saksımıza ekiyoruz. İlk önce topraklarımızı saksımıza boşaltalım. Ve havuçlarımızı toprağımıza ekelim. Evet çocuklar, bu şekilde havuçlarımızın büyümesini gözlemleyelim. Evet çocuklar, bugün sizlerle birlikte havuç yetiştirdik. Bir sonraki deneyimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.